on dokuz Kasım iki bin yirmi bir Kozan Kilgen Deresi Kum Gölü mevkiinde küçük su birikintisinde mahsur kalan balıkları yine aynı habitatına bırakmak üzere Kozan İlçe Tarım Müdürlüğü personelleriyle olay yerine geldik. Balıkları güvenli bir şekilde alıp oksijen takviyeli araçla yaşam oranlarına, yaşam alanlarına bırakacağız. Tamam, alabiliriz arkadaşlar.
Suyu buraya buraya getirme. Oraya mı gö- dökeceğiz nereye?
Evet evet.
Erdem oradan kovalayabilir mi Erdem?
Abi yoğunluğun olduğu yerlerden <clears throat> al sen.
Erdem ucunu. Burada taşların üstünden geçer. Kaldır. Heh. Şöyle.
Abi şey taşlara bak. Su.
Kaldır kaldır kaldır. Heh, tamam.
Gerdir abi, gerdir gerdir.
Heh. Aldı kaldır kaldır kaldır. Gene aldı bayağı.
Ne alırsan al, ne alırsan.
He?
Ne alırsan al kârı.
Bayağı aldı.
Hocam.
Var ya. Gerçekten içinde büyük bir bölümü yaşıyor.
Gel. Erdem. Şu